Merhaba arkadaşlar, GAMEMOB kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale'in bir bölümüyle daha karşınızdayım. Zaten arkadaşlar başlıktan okudunuz. Oduncu destesi yaptım arkadaşlar. Oduncuya ait bir tane deste. Oduncu biliyorsunuz ki Furkan arkadaşımıza çıkmıştı. Bu arada bunun sesini kısarsam iyi olur. Furki arkadaşımıza çıkmıştı. Ben de gittim. Oduncu çıkmışken gidin bir tane deste hazırlayayım ve bunu sizlere video çekeyim istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de Kıvılcım, Prenses, Buz Büyücüsü, Kraliyet Devi ile oluşan bir tane deste. Zaten oduncuya ait yaptığım için oduncuyu saymadım. İstiyorsanız sizlerle hemen bir başlayalım. Bir 2-3 tane dostluk savaşı yapar sonra videoyu bitiririz. Zaten biliyorsunuz ki şey benim değil arkadaşlar. Hesap benim değil. Bizlere yok klanının liderinin arkadaşlar. O yüzden normal savaşa girmek istemiyorum. Kendi hesabım olsaydı zaten %100 girerdim. Çünkü yani bu hesapla girilmeyecek gibi değil. Bu arada sesini kısarsam iyi olur. Video izlediğim zaman çok sesli çıkmış. Şöyle. Evet. Güzel. Tamam, birkaç kez vursa zaten bana yeter ya. Ben tamam şöyle yapayım bu arada. Şu prensesi de sağ. Hoppa. Bum. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Şimdi ne salabilirim? Hiçbir şey salmayacağım. Arkadaş zaten prenses durdurmak için illaki bir tane kart harcamak zorunda ve topunu harcadı. Tamam. Sen topunu harcadıysan bittin kardeşim. Sana sadece o kadar diyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Kraliyet artı kıvılcım taktiğini uygulayacağım arkadaşlar. Ama kıvılcımı salacaktım. Çok büyük bir hata yaptım. Neyse. Şimdi kraliyet devi zaten topla biraz uğraşırken inşallah şey yapabilirim. İksir bulabilirim. Hoppala. Bunu buradan saldık. Prensesi buradan saldık ve tam gaz geliyoruz. Bir tane zep attım. Ölmeden bir tane vurman lazım. Ölmeden bir tane vurman lazım ve vurdu. Evet abi çok deli olay ya. Yemin ederim manyak ya. Şu deste var ya. Ulan kuracağım lan. Hayalimdeki deste bu. Yemin ederim hayalimdeki deste bu. Abi oduncu destesi yaptık. Oduncuyu kullanmadık. Gönder lan oduncuyu. Gönder anasını satayım. Öldürün lan o oduncuyu. Öldürün lan o oduncuyu. Oğlum oduncu öldü halen. Ölmedi lan halen.
Anasını oduncu öldü de hiç iksirinden faydalanamadık ki. Abi Kıvılcım arkaya git. Allah rızası için arkaya git. Gönderiyorum lan oduncuyu. Bize prensesleri çiftliyoruz derken niye etkilenme lan iksirden? Tamamdır. Abi Allah, kullanamadık tam ya. Hayır. Oğlum bu saatten sonra kaybetmeyelim lan. Ve evet, kraliyet devini de koydum. Arkadan tam gitmemesi daha iyi oldu. Evet, öldür o şeyi. Ve geliyor mu? Geliyor mu? Ve geldi. Süper. Oduncu destesi 1'de 1 yaptı arkadaşlar. 3 tane maç yapacağız. Bakalım ne olacak. İlk maçımızı zar zor kazandık. Süper. Ama ben bir önceki videomuzda bakalım bunun yerine ne kullanmıştım? Şu an onu merak ediyorum da madenci kullanmıştım. Aslında madenci de iyi de oduncu videosu olacak. O yüzden oduncuya ait bir tane desteği kullanalım. Hadi birisi gelsin acil. Evet, birisi geldi. Göktürk arkadaşımız geldi. Yine bizlere klanın yardımcı liderlerinden birisi. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. Tabii ilk başta Kıvılcım arkadan salıyorum. Artı kraliyet gibi. Evet, çok kötü oldu bu. Oo. Şöyle yapacağız. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Abi çok kötü oldu. Bakamıyorum şu an ya. Bir kere vur lan. Evet, bir kere burada en azından az buz yani zararımızı karşıladı. Neyse artık yapacak bir şey yok yani. Hoppala. Oğlum gönder lan arkadan goblinleri. Hadi bakalım ne yapacağız. Hadi be, öldürdü. Neyse artık. En azından iksir harcatmış olduk. 149 can kaldı. İnşallah o öldürmez. Tamamdır. Şimdi desteği adam akıllı kullanamadık. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çarpması var mıydı? Çarpması yoktu diye. Abi. O hatayı ben bir kez yaparım. Koçumun aslanı. Hoppala. Öldür bakayım. Lan o anasını satayım, neyse. O zaman biz de bu kanada yükleniriz. Hadi bakayım. Tamam, biz de o zaman sağ alırız. Sen sol alırsan biz de sağ alırız diyelim arkadaşlar. İnşallah prenses öldürür onları ve öldürdü. Süper.
Şimdi son bir dakikaya girmeyi bekliyorum arkadaşlar. Son bir dakikaya girelim ve gösterelim ona gücümüzü. Hadi bakalım. Evet şimdi. Şunu şuradan salacağım. Hadi abi 10 iksir hemen doğması lazım. Bir tane daha iksir ver, başka bir şey istemem derken evet. Hoppala çabuk ver. Lan çabuk ver. Dolsan oğlum. Oo anasını satayım, sen zaten dolana kadar. Neyse biz de iyi hasar vermişiz. Hadi abi 3 yıldıza gidelim abi. 3 yıldız. Hadi bakalım. Abi yalnız bayağı bir hasar verdik. Hadi bir abi Allah belanı ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunu şuradan. Seni alalım bir dev, geri alalım seni koçumun aslanı. Ben öyle kolay kolay insana maç vermem. Yani hadi desteğe karşı iyi değiliz ama öyle de kolay kolay maç vermeyiz insana. Hadi bakalım. Şöyle yapacağız. Sonra böyle yapacağız. Oduncu içeri gir. Oduncu içeri gir. Oduncu içeri gir. Oduncu içeri gir. 240 can. Abi içeri odaklanmadı. İçeri odaklanmadı, lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Kraliyet devi. Kraliyet. Hop geri döndü. Hayır. Kuleye vurma. Hayır. Kuleye vurdu lan. Allah belanı versin ya. Ulan ben... Neyse artık ya. Ulan kazanacağımız maçı verdik ya. Neyse hadi. İyisin yine Göktürk. Neyse abi ben iki tane maçı zaten oduncuyla oynadık. Ben bir tane maçı şeyle oynamak istiyorum. Madenciyle oynamak istiyorum. Madenciye karşı ne yapabiliriz? Onu bir izleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya gerçekten her bir maçı farklı arkadaşla yapıyoruz. Gerçekten çok güzel maçlar geçiyor diyebilirim. Evet. Şimdi o zaman neyi bekleyeceğiz? Marketimize prenses artı buz büyücüsünün düşmesini. Çünkü ikisi de efsane bir kart. Yani manyak bir kart. Yalnız çok yanlış yaptık şu an. Neyse o zaman o... Abi 5 iksirimin dolması lazım. Evet çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi ya. Çok güzel oldu. Çok manyak oldu. Süper.
Büyük ihtimalle de iksir olarak da avantajlıyız. Evet. Manyak taktikler yaptık. İnşallah Furkan hesaba girmez. Furkan hesaba girme dedim mi? Demedim de aslında WhatsApp'tan. Keşke diyeydik. Şu buz büyüsünü salalım. Ben insana kolay kolay maç vermem. Öğrenememişsin halen. Blue Army. Artık daha çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Ama minyon ordusunu mu salacak? Yok. O zaman ben sola asker koyayım mı? Ya da yok abi, çok tehlikeli gelebilir orada. Önce bir barbarları öldürmemiz lazım. Aynen. Zaten prenses alır diye düşünüyordum derken tam gereksiz bir ataktı. Şimdi ne yapabiliriz? Bu arada madenciyi hiç kullanmadık. Onu fark ettim çünkü madenciye gerek kalmadı. Şimdi abi 3 yıldıza mı gidelim? Ya 2 yıldız bize yeter. İkinci yıldızını da alayım. Başka bir şey istemem. Şimdi arkadaş neyi kullanacak? Evet. Minyon sürüsünü kullanacak. Minyon sürüsünü nasıl halt edebiliriz? Abi. Hoppala. Evet, sen oraya odaklandın kardeşim. Şimdi arkadaşlar bunun asıl amacı aslında şeydi. Minyonlarla saldırmaktı ki buna izin vermediğim için planı çöktü. Bir işe yaramadı. Şimdi minyonu sal abi buradan. Hiçbir şey yapamaz inşallah. O kanat derken abi bir kere daha vur. Abi tehlikeli mi? Abi al onları. O an korktum bir an ya. Bu saatten sonra maçı kaybetmeyelim. Abi çok efsane bir deck ya. Güzel. Güzel maçlar yaptık. İyi oyundu dedi. Teşekkürler diyelim hemen arkadaşımıza. Süper. Arkadaşlar diyeceklerim bunlardı. Bizlere klanımızı göstereyim istiyorsanız. 44 kişiyiz. 2700 ve üzeri bütün arkadaşlarımızı bekleriz. Hoş bir ortam var. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Videoyu lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, ayrıca lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Turnuvalar oluyor. Turnuvalar bol bol oluyor. Yani 2 güne bir yapıyoruz arkadaşlar turnuvalar. Turnuvalar da yani 100 kişi dolmuyor. 20-25 kişi falan zar zor doluyor. Yani gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa sürekli boş yerler oluyor ve canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlara katılırsanız güzel olur. En azından turnuvalardan haberiniz olur. O zaman farklı videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve